Evet, İsmet Özel şiirleri kadar, yazıları kadar, kitapları kadar anlatılarıyla da edebiyat ve kültür dünyamızda çokça konuşulan bir isim. İsmet Bey ile ilgili yaşanılan ama kayıtlara geçmeyen çok sayıda hatıra var. Bizim bir arkadaşımız İsmet Bey'i yeni okumaya başlamıştı üniversite yıllarında. O dönemde yüz yirmi yedi otobüsü vardı. Çengelköy'den, Boğaz'dan geçen bir otobüstü. Otobüste İsmet Özel'i görüyor o arkadaşımız ve hemen yanına giderek İsmet Bey, ben sizin hayranınızım, şiirleriniz harika, okudukça kendimden geçiyorum vesaire diyor. Tabii İsmet Bey hiç cevap vermiyor. Arkadaş da biraz böyle çok sosyal birisi, pes etmiyor. Tekrar konuşmaya başlıyor. İsmet Bey yine susuyor. Başka bir konu açıyor, İsmet Bey yine susuyor. Neyse, Mecidiyeköy taraflarına gelince otobüs kalabalıklaşıyor. Havada sıcak, İsmet Bey terliyor. O arkadaşımız hemen BİM'den aldığı selpağı çıkararak İsmet Bey terlediniz, selpak ister misiniz diyor. Bunun üzerine İsmet Özel tebessüm ederek tamam hadi gel neyse bir selpaklık konuşalım diyor.